Herkese merhaba. Şu an İstanbul Avcılar'da Ece Medikal Merkezi'ndeyiz. Haydi hep birlikte showroom'umuzu gezelim. Burası ilk girişimiz. Burada danışman arkadaşımız gelen misafirlerimizi ağırlıyor. Daha sonra üst kata çıkıyoruz. Burası da üst katımız. Burada evde hastanıza hastane ortamını yaratabileceğiniz 4 motorlu karyolalarımız ve bunların çeşitleri. Üzerlerinde boru tipi, baklava tipi ve pozisyon verebilen havalı yataklarımız. Yine burada metal ortopedi grubumuzda walker'ımız, seyyar tuvaletler, manuel tekerlekli sandalyelerimiz mevcut. Aynı zamanda bu manuel tekerlekli sandalyelerle hastanızı hastaneden eve, evden hastaneye taşıyabilir. Aynı zamanda refakatçi frenlidir. Herhangi bir şekilde risk oluşturmaz. Yine buradaki ürün gruplarımızda hasta transfer aracımız, rolatörlerimiz ve çocuklara uygun iki model tekerlekli sandalyemiz mevcut. Oksijen konsantratörü modellerimiz 5 litrelik, 10 litrelik ve yine 5 litrelik olarak elimizde mevcuttur. Hepsinin ortak özelliği ekranlarında oksijen kalitesini, yoğunluğunu görebiliyor olmanız. Bu cihazda bir arıza var mı yok mu bunu çok net ifade edebilen bir durumdur. Sarı ışık yakacaktır. O durumda ne zaman servise getireceğinizi bilmenizi sağlayacaktır. Bu da hastanız açısından gayet önemli. Oksijen konsantratöründen sonra burada PAP cihazlarında göğüs servisinde yatan hastalar veya yoğun bakımdan çıkmış artık eve taburcu olmuş hastalarda kullanılan maske çeşitlerimiz var. Bunlar nazal maskeler. Genelde bunlar uyku apnesi tedavisinde kullanılır. Aynı zamanda ağız burun maskelerimiz ve total face maskelerimiz mevcut. Yine bunlar da ev tipi mekanik ventilatör cihazlarımız. İkisi de bizim kendi üretimimizdir. Medicraft Venticure 60 modelimiz ilk ürettiğimiz ventilatör cihazı. Ventisense Pro modelimiz ise dünyadaki ilk MDR belgeli ev tipi mekanik ventilatör cihazıdır. Yine bu bölümde de PAP cihazlarımız, uyku apnesinde kullanılan ve solunum yetmezliği, KOAH gibi rahatsızlıklarda kullanılan cihazlarımız, BiPAP, BiPAP ST modellerimiz ve taşınabilir oksijen cihazımız. Çift batarya ile toplamda 6 saate yakın elektrik olmayan yerlerde hastanızın kullanabileceği bir ürün. Çok büyük bir konfor. O yüzden bu ürünü oksijen hastalarına öneriyoruz. Burası da Respirox Home firmamızın üretmiş olduğu vakumlu saklama kaplarımız. Son olarak da ürün yelpazemizde bulunan çoğu ürünü birer birer masanın üzerine koyduk. İhtiyacınız olan herhangi bir ürünü gelip burada deneyimleyip bizlerden satın alabiliyorsunuz. Şimdiden teşekkür ederiz. Sağlıkla kalın.